Ancak toparlayabildik.
Yok, sorun yok.
Aleyküm selam hocam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oturabilirsin.
Biraz dağınık, kusura bakma.
Estağfurullah.
Bana tek buraya soruları var. Sen geç şeye.
Buyurun.
Şimdi benim birkaç tane sorum var. Vaktiniz var değil mi?
Evet, evet.
Şimdi ilk soru şey diyelim, Allah'ın inancıyla ilgili, Allah'ın varlığıyla ilgili. Şimdi gerçekten Allah var mı yok mu onu bulmak istiyorum ben.
Şimdi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına biri gelir. Diyor, ey Allah'ın Resulü, Allah var mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne diyor? Diyor Allah'ın yarattığı her şey hakkında tefekkür edin.
Peki ne?
Düşünün yani. Allah neyi yaratmışsa biz diyoruz her şeyi Allah yaratmış.
Evet.
Allah'ın yarattığı her şey hakkında düşünün. Ama sakın Allah'ın kendi zatı hakkında düşünmeyin. Bu sorun Allah var mı yok mu? İşte nasıl? Mesela Allah var. Bunu illaki gözle görecek değiliz. Biz buna inanmışız kalben. İllaki görmek zorunda değiliz. Hazreti Ali o kadar Allah'a inanmış ki diyor ben bir gün Allah'ı yüz yüze görsem bu saatte benim imanımda bir yükselme olmaz. Yani o kadar inanmış Allah'a, Allah'ı yüz yüze görse imanında zerre kadar yükselme olmaz. Yani o kadar inanmış. Bizler de aynı şekilde iman etmişiz. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi
Kendi, kendi aklımızda olan nasıl bir sinir diyoruz aklımıza, kabul ediyoruz. Göğsümüzde hastalık var, kabul ediyoruz. Fakat bunu sana gösterebiliyor muyum? Hayır. Sen bana gösterebiliyor musun? Gösteremez. Fakat kabul ediyoruz değil mi? Evet.
e, ne derler? Şimdi eski cahiliye devrinde de Peygamberimiz devrinde e, putlara tapıyorlardı insanlar.
Evet. Evet.
Onlar da e, hareket etmeyen, su içmeyen e, varlıklar olduğu için Peygamberimiz diyordu siz hareket etmeyen bu varlıklara mı inanıyorsunuz? E şimdi Allah'a da bununla kıyaslarsak Allah da şimdi mesela desek şu elimizi havaya kaldırabilir mi? Veya e, kendiliğinden bizi doyurabilir mi? Böyle bir düşünce geliyor aklımıza.
Şimdi Allahu Teala bizleri yaratmıştı. Şimdi sen dedin put falan filan. Şimdi onlar Allah'a inanıyor.
Diyor Allah var fakat bizleri herkesi Allah yaratmış. Fakat Allah'a ortak koşuyorlar.
Hı?
Allah'a ortak koşuyorlar. O dönemdeki cahiliye devri neydi? Allah inancı vardı. Fakat Allah'a ortak koşuyordular. Diyor tamam Allah var ama bu put bizi ona yaklaştıracak. Öyle inanıyordular. Zaten ilk dönemlerde böyle putperestlik diye bir şey yoktu. Atalarından biri bir böyle değerli biri, dindar birinin heykelini yapıyor. Aradan zaman geçiyor. Gittikçe gelen gelenler o kadar ki iyi bir insandı daha o dönemde. İnsanlar onun heykeline dahi saygı, hürmet gösteriyordu. Bu gittikçe nesilden nesile gittikçe ağırlaştı. Ta ki ona tapana kadar. İşte bu olay cereyan etmesinden sonra Allahu Teala o insanları aydınlatmak için Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiştir. Ve onlar da Allah'a inanıyordu. Fakat diyordu Allah, Allah'ın ortağıdır bu. Bu olmazsa bizi yaklaştıramaz. Onlar körü körüne iman ediyordular. Nasıl? Diyordu bunlar atalarımızın, dedelerimizin dinidir. Biz onun için iman ediyoruz. Peygamber Efendimiz onlara diyor, sizin atalarınız yanlış yolda iken, yanlışı yapıyorlar ise yine de onları takip edeceksiniz. Evet, diyorlar biz atalarımızı takip ediyoruz. Yani o putperestlik bir din değil. Onların atalarının uyguladığı bir, uyguladığı bir cahiliye bir yöntemidir.
Ama İslamiyet de böyle bir şey değil mi? Şimdi atalarımızdan kalma bir şey. Yani baba, babamız da biz de öyle doğmuştu. Mesela şimdi Irak'ta veya e, Amerika'da doğmuş olsaydık gene de Müslüman olur muyduk? Bu şüpheli.
İşte o sen nerede olursan o senin kalbinde varsa, bir insanın kalbinde Allah'a inanma duygusu varsa muhakkak ki, ki o iman eder Allah'a. Eğer araştırmak istiyorsa mesela Allah-u Teala kendisi diyor, Kur'an-ı Kerim'de diyor, hidayet benim elimdedir. Yeter ki bir insan araştırmaya çalışsın, aramaya çalışsın, bulmaya çalışsın, muhakkak ki yolu, doğru yolu bulacaktır. Şimdi biz kendimiz, mesela bizim toplumun imanı taklidi imandır. İslam dinine göre ben konuşuyorum. Fıkıh literatüründe üç tane iman çeşidi var. Taklidi, tahkiki, icmali, bir de ondan sonra tafsiri, dördüncüsü de var. Bunlardan bizim toplumun şimdi iman ettiği taklididir. Aynı şekilde anadan babaya nasıl gitmişse namazı öyle, orucu öyle, zekatı öyle, hepsini anne babaya bakarak öğrenir. Fakat geçerli olsa dahi bu iman çeşidi geçerli olsa dahi şüphelidir. Yani en kısa bir zamanda mesela bir şüphe gelir karşına, sen dersin tamam işte sen haklısın. Hemen değişirsin, hemen insan kafir olabilir. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konular hakkında tartışmayın diyor. Yani ben kendim de benim haddime değil, ben bu konuları tartışmak istemiyorum. Evet.